Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da Volibear oynuyoruz efendim. A'dan Z'ye serimizde tam gaz devam ediyoruz. Bugün dedim bir Volibear çıkaralım. Bir baskın yedik de bizim çocuğu hacamat ettiler. Ben de Blue'ya kaçtım. Gittim kendime bir Blue aldım, Submarina. Ee, tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayalım, değil mi? Onu ben hatırlatayım size. Sonra Kick'te de yayınlar açtığımı biliyorsun değil mi? Oraya gel. Aşkım ne oluyor ya? Ha şey çalışıyormuş lan. Cansu'ya. Cihaz çalışıyor. Bunları da hemen kırçırayım. Şimdi biz Volibear oynayacağız. Volibear bildiğiniz gibi bir nerf yedi ama bence tadı hala iyidir ya Voli'nin. Ya Voli birebir matchup'larda güzel bir şampiyon. Güzel, bizim Kalista öldü ama tekrar kesti. Mid'i bir zorlayabilir miyim acaba ya? Ama şurada bir işim var ya. Şu an beni görme ağrı ama şöyle geçsem. Dur bakayım yalandan bir yürüsem. Yok. Yalandan bir move atayım dedim de. Yemedi. Ya şurada da bir işim vardı ya, yani çıkmadığımı görünce belki basmıştır. Oradan görebilir mi? Belki son pikselinden görmüş olabilir. Şunu seriden çekelim. Bir tane daha vurayım da uğraşmayalım. Koş ayıcık. Ö, ö, ayı, ö. Al ayıcık. E, tabii bir tık geç döndük. Yani normalde daha hızlı dönüyor şampiyon her türlü de. Çok da vatan millet değil ya. Q mu? Q mu fulliyorduk lan bunda? Niye ben W hatırlıyorum? İkinci W'ydu samırsak. Karşı cunguluk cinca. Ya ee, yarık gökyüzü çok O P oluyor ya. Yarık gökyüzü olmadan olmaz ya. Geldim. Taş attı ya. Okey. S flash. Benim base'imi bozma bak. Onlara o korku bugünlük yeter. Bugünlük kafi. Bu arada cooldown botu bayağı iyi oluyor bu şampiyona ya. Fight'larda, devam eden fight'larda özellikle. Ama late'de değiştirebilirim. Şu an early diye aldım. Malphite'ın onu kesmesi zor. Bottan bir tane flash aldık. O iyi olur. Çünkü bu ikili yakalarsa Jinx'in kaçma şansı çok zayıf. Bu ne ya?
Şuraya gidiyor büyük ihtimal. Onu almıştır gerçi ya. Gerçi bu hangi site'dan döndü ya? Benim Gromp'u çalmış da çok sıkıntı değil ya benim Gromp'un çalınması. Ben Gromp sevmiyorum zaten. Bota bir, bir kere daha oynayabilir miyim? Ya mid'e flashlasam mı acaba ya? Jinx'in flash'ını ben aldım ya zaten kral. T P'si var mı bizim çocuğun? Eh. Kesebilirdim belki ama. Ha? Rabbim! Güzel güzel. Çocuk gitti, o uzak skill'i var ya, onunla patlatmış. E şansa değmiş ya. Smite'ı göremediğim için erken attım ya ama fight'ı kazandım. Ya kaybetme şansımız yok da o fight'ı ya. Ha ben jungle olarak görevimi yaptığımı düşünüyorum. Sadece ejderi çaldırmasam daha iyi olabilirdi. Ama ejderin canını görmüyordum ya, direkt atayım dedim ya. Bir de Jinx Q açıp vurduğu için bize hem Kalista'ya hem bana vurdu. Ona biraz tutamadık ya. Kötü değil ama. Kalista hayvan gibi kastı. Çocuk hala zorlayacak mı orayı harbiden ya? Yani inatla öldü ya la adam. Alalım yeğenim. Bot gelemezse biz bunu kestik. Stun yiyeceğim ben ya. Öl la! Ha?
Çalamadım be. Acık kill çalan ya. Yeğenim. Bu arada West oynuyorum ha. O fark ettiniz mi bilmiyorum ama. <laughs> Ya be, hafif bir belli olmuş olabilir ama. Minik küçük. Çocuğun flash'ı dönmedi aslında, biliyor musun? Pembeyi de alalım. Ben çıktım ha bak. Beni uğraştırma. Ya Voli'nin bu arada early game'i harbiden bir tık zayıf. Can olarak zayıf. Yani toplu fight'larda çok iyi değil ama birebir fight'ta çok iyi. Ha mesela deminki e, Ejder fight'ında biz ölmeyebilirdik. Ama çok fazla hasar yiyince şampiyon o hasarı tanklayamıyor early'de. Çünkü hem hafif A D gidiyoruz. O shutdown'ı vermeseydi keşke. Şey diyeyim, ben onu keserim de. Allah razı olsun be. İnşallah videoya sesi gitmiyordur ya. Dedim de duyan yok ki. Evet. Ayıdan kaçış simülasyonu. Gel buraya gel. Oğlum nereye kaçacaksın? Isıracağım ki ben seni. Ya şaka yapıyorsun ya. Gel buraya. Yakala bunu. Ulan senin adıcını kesemedik. Biz de seni keseriz, oldu mu? Mutlu oldun mu şimdi? Ya ama yani kill biraz bana mı kalsa acaba? Acaba? Burada hiçbir şey yok çocuğun. Burada beklesem ne olur? Ne haber ihtiyar? Senden ne haber ihtiyar? Şey diyorlar bizim köyde buna, jungle'da diff. Ay çok para var ya, şu parayı ben bir gidem yiyeyim. Kendime gideyim bir saat alayım. <laughs> Ay. Blue ormanı hiç dönmüyoruz ama. Aman. Abi yani bir yere kemplemek bu oyunda daha mantıklı ya. Şuna bak, on skor katkısıyla oynuyorum ya. Early için müthiş bir rakam yani. Dakika başına bir skor katkım var şu an. Ama çok zorluyorlar şu an ve Zinza oradan yapışıyor. O öldü de. Koşuyor.
Yine ben koşayım ya, belki yetişirim. Oo. Ona, ona ben bir şey yapamıyorum ya ihtiyar.
Kan toprağı besler.
Ama smite atmak istemiyorum ya.
Beni yok etmeye çalışan çok oldu. Beni
Ne haber lan? Ne haber? iki x. Ne haber? üç x. <laughs> Kendime gittim bir jungle diff aldım. Submarina.
İnsanlar küçük kelimeler kullanır.
Minik ama küçük.
Benim lafım gök gürültüsü. Fırça.
İki objektif alındı diyor. Birini sen aldın diyor İzinzada. Ya garibim ya. Bu iş T R'de oynamamış ki, nereden bilsin?
Bir zamanlar
<laughs> Manyaklar kudurdu. Ya şu bota attım camp'i dünyanın hiçbir yerinde atmıyorlar kardeşim. E-spor arenasında bile yoktur bu camp.
eski yaralar iyileştiğinde
Ay benim blue ormanı dönersin sen ya. Ben de seni şurayı döneyim. Ultim yok şu an. Oğlum ne yapıyorsunuz?
benim
Ah, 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 ayı. Ah, mü. Nereden kaçacağım?
Binlerce yaralı yanımda.
Oradan yürümek çok mantıklı gelmedi ya.
Buralar benim fırtınamla gürleyecek.
Bir de bende birazcık para var ya.
Fırtına kopacak.
Yani buzdoğan çıkılabilir. Biraz daha defansif bir şeyler mi alsam diye düşünüyorum da.
Gökler
Buzdoğan da fena değil ya. Bitmişken alalım bence. Bu item bizim için bayağı iyi ya. Çok iyi slow'u var. Arkasına da bir ruh gömleği patlatalım ya direkt. Şu blue side'ıma bir gireyim artık sekiz yıl sonra falan. Çocuk aldıysa bile zaten çıkmıştır hepsi.
kanı kaynatır.
Üh, üh, ayı. Dur oğlum ayı. Çocuk bitirmiş mi jungle item'ını? Yok.
Ateş etmek
Ne yapıyorsun lan?
olacak.
Bence benim hasarım daha iyidir biliyor musun? Ah be. Çalamadım be.
Fırtına kopacak. Dağları ayırırım.
Allah o pembe için hiç dört tane oto atak atamam şu an. Hadi smite atayım.
Ursin insan adına konuşur ve yalan cevap verir.
Allah dayı.
Son düşecek.
Bir tık fazla yedim ben uzar.
Rüzgar hızla.
Biraz fazla dipte oynadım çocuklara. Şuna yalandan bir E sallasam. Çocuğa araba mı çıkarsam ya? Arabam dıtça mı desem?
Hepimizin kanı yabanda.
Çıkmadı ya. Buradan yürüseydi kesecektim onu. Ne haber? Fake'i gördün. Kuzen fake'i görüyorsun. <laughs> Ya orada adam olduğunu bildiğim için.
Faker'ım kardeşim. Faker. Can iyi mi ya? Aa, Zin yetişir ya buraya. Zin yetişmese ultim olsa oynardım bu arada ama Zin yetişir. Şuradan koşalım yani. Öne geçmiş bir ayının tadı çok farklı olabiliyor. Öne geçmiş bir ayıcık.
Ölümlü eserleri olmayan yaban hep burada.
Bir arayıcı alsam iyi olacak ama ya. Ne haber ihtiyar? Vision'ımız çok iyi karşı ormanda. Yani adamlar yürüyemiyor kendi ormanında. Oynatmıyoruz adamlara.
Benim yolum kan ve kemikten.
Mesela Kyle ne yaptı şu ana kadar hiç bilmiyorum yani.
Kan toprağı besler.
Şuraya doğru oynasam mı ya?
Gök gürültüm dünyanın temellerini sarsacak.
Sıkıntı burası da ya. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun manyak? Gördün mü şeyin önüne nasıl atladım? Baba delirdi delirdi ayı delirdi. Tutamıyorum arkadaşlar, ayıyı tutamıyorum. Tutamıyorum, bu delirdi bu ayı. Hmm. No way jungle diff. Okey abi, jungle diff yoktur, tamam. <laughs> Bizim Kyle'ımız var diyor. Anladın, yeni görmüş R P S öldü bu arada. Çivili mi ya buranın play'i? Ama atak speed azaltmak için donmuş yürek daha mantıklı ya.
Değişim dünyayı sessizliğe.
Ya probably you dead yani. Neş patlayalım artık ya.
Gece zalim ve karanlık olduğunda ufak olacaklar.
Voli bir tık fazla O P ya. Moruk ben vuruyorum. Aa, çalamadım. Çalsam pentaya oynardım ha. O var ya, o kili çalsak var ya, harbiden pentaya oynanır da. O ne demek ya, bu biz ne ya? Ne diyorsun lan yavur, anamıza mı sövüyor lan bu?
Fırtına toprağın üstünde dans.
Hı? Şerefsiz. Üç levelde koymuşum ha. Bu arada West'te çok da müthiş bir elo'da oynamıyoruz. Yani Plat elo'da oynuyoruz da. Onun şeklini yapıyorum. <laughs> Baba elo dışı oynayınca be, ne?
Hayvan, kan.
Elo niye, ne diye sor. Challenger iki bin L P kardeşim. Öyle bir L P bile yok düşün oyunda.
Binlerce yarının yanında koç gibi.
Oğlum sen kimin malzemesini bozdun lan? Hı? Kimin malzemesini bozdun? Ayıyı delirtmeyin lan burada. Tutmayın lan beni. Hı, hı. Hmm. Nereye gittin lan? Adam lan kaçtı herhalde ya. Ne yapıyorsun? Sen kafayı mı yedin? Benim A D C'me nasıl vuruyorsun ya? Ölüyorum, tavrı ölüyorum.
Dınk, dınk, dınk. Uuu. Ya evet, Jinx de bir tık fazla öldü ama ya aslında baktığında bizim bot camp'imiz çok diff attı ya. Yani sürekli botta oynadığım için ya blue side'a dönmedim bile. Yani yukarıya çıkmadım hiç. Bence Leona Honor bu arada. Ha bizim çocuklar da agresif oynadığı için benimle uyumlu oynadılar. Yani nereye girersem takip ettiler yani. Ya ben biraz daha agresif oynama taraftarıyım bu oyunda zaten. Esartımızı aldık. Team Gap yazıldı. yirmi dört K hasarla Kalista'dan fazla. Hwei'den de bir K bin dört yüz damage az vurmuşum. Bence perfect ya. Ki Jinx on beş kere ölmesine rağmen çok damage vurdu aslında. Çocuk çok kötü değildi yani. Ha diğer taraflardan da çok e, bir şey alamadıkları için mid ve top'tan. Ya Malphite'dan alırsın da yani takım yoksa Malphite de bir işe yaramaz. Neyse biz rünümüzü gösterelim. Rune page'imiz bu şekilde arkadaşlar. Grafiklerimiz de böyle. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Sizleri öpüyor ve esenlikler diliyorum. Hoşçakalın. Kaptan out.